Herkese merhaba. Ben Ali Uzun, Sürdürülebilirlik Podcast serimizde 10. bölümümüzle karşınızdayız. 2024'ün ilk bölümünde Kurumsal Finansman Yöneticimiz sevgili Cansu Şenol Başpınar ve Kurumsal Finans ve Hazine Grup Yöneticimiz sevgili Sönmez Çiçek'le birlikteyim. Sönmez'le uzun süre ofiste karşılıklı oturduk. Oğlumu işe getirmem gereken birkaç gün elinde telefon sürekli bankalarda görüştüğünü gördüğü için evde üzerinde Sönmez'in portresi olan paralar çizmeye başladı. Bugün de bu para konusu hakkında konuşacağız. Daha doğrusu iklim değişikliği ile mücadele için çok ihtiyaç duyulan finansmanın nereden geleceğini konuşacağız. Evet, Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarından en çok irdelediğimiz 13. başlık olan iklim eylemine geri dönüyoruz. Bu kez finansman perspektifinden konuyu ele alacağız. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu arada ilk kez kendi aralarında doğrudan raporlama ilişkisi olan iki kişiyi ağırlıyorum. Yani Sönmez Cansu'nun yöneticisi. Bunu çok sempatik bulduğumu belirterek başlayayım. Birlikte çalışan herkesin böyle bir ortamda rahat etmesi kolay değil. Sürdürülebilirlik finansmanı benim aşırı dolduğum ve konuşarak rahatlama ihtiyacım olan bir konu. Zor sorular var. Aklımdakileri hızlı bir şekilde size soracağım. Kim yanıtlamak isterse söz serbest. İlk soruyla başlıyorum. Öncelikle yaklaşık bir yıl önce gerçekleştirdiğimiz 10 adet yeni Airbus 320 neo uçağımızın finansmanından başlayalım isterim. Dünyada ilk kez Exim destekli bir uçak finansmanında sürdürülebilirlik bağlantılı hedefler içeren bir kredi verildi. Ve bunu alan havayolu da biz olduk. Bilmeyenler için sürdürülebilirlik bağlantılı kredi nedir? Bunu kısaca açıklayabilir misiniz?
Bu kredi sürdürülebilirlik hedeflerini finansman işlemine bağladığımız, hedeflerle ilişkilendirdiğimiz ve bu hedeflerin gerçekleşmesi sayesinde de karşılığında finansal olarak bir indirim aldığımız, gerçekleştiremediğimiz durumda da maliyetlere üstlendiğimiz ya da ek maliyetleri başka bir yere, bir STK'ya, bir havacılık yakıtı geliştirme Ar-Ge projesine aktardığımız bir yapı. Yani ceza ve ödül sistemi mevcut. Ama şu anda ceza bankanın kasasına değil, bir STK'ya, ödül de bizim finansman maliyetimizin içine gittiği bir durum.
Peki, çok teşekkür ederim. Bu yaptığımız işlem o kadar çok ilgi çekti ki yani son bir yılda en çok olumlu etkileşim aldığımız çalışmamız olduğunu düşünüyorum. Sizce bu proje hem şirket içinde hem şirket dışında neden ve nasıl bu kadar etki yarattı?
Öncelikle benim için de Pegasus için çalıştığım en gurur verici işlerden biri oldu diyebilirim. Bu finansmanın bu kadar dikkat çekmesinin birden fazla sebebi var. Proje finansman dünyasında içinde barındırdığı birçok ilkle diğerlerinden ayrıştı. Zamanlama olarak öncü diyebileceğimiz sürdürülebilirlik finansman projeleri arasındaydı. Verdiğimiz hedeflerin zorlayıcı hedefler olduğu bağımsız bir kuruluş tarafından ayrıca doğrulandı.
Havacılık sektöründe sürdürülebilirlik bağlantılı finansman işlemleri içinde en büyük hacme sahip finansman olmasının ayrıca altını çizmek isterim. Bu krediyle finansmanını sağladığımız 10 uçak güncel filomuzun yaklaşık %10'unu oluşturuyor. Dolayısıyla çok ciddi bir rakam. Bizim kurumsal finansman ekibi olarak en çok önemsediğimiz diğer bir konu da bu finansman için verdiğimiz hedefler. Karbon emisyon yoğunluğu hedefi muhtemelen kimseyi şaşırtmamıştır. Ama yönetim kadrolarında bulunan kadın oranını artırma taahhüdümüz birçok paydaşının beklentilerinin ötesindeydi. Özellikle cinsiyet dengesinin zorlu bir konu olduğu havacılık sektöründe toplumsal cinsiyet eşitliği konusundaki taahhüt ve aksiyonlarla sektöre öncü olduğumuzu herkes bir kez daha gördü. Yani aslında bugünkü başlığımız yalnızca 13 iklim eylemi değil, aynı zamanda 5 toplumsal cinsiyet eşitliği.
Evet, bu çok yerinde düzeltme için teşekkür ederim Cansu.
Ya tabii konu sürdürülebilirlik olunca hava yollarına karşı önyargılı bir bakış var. Gurur verici olması konusunda Cansu'ya katılıyorum kesinlikle. Yola çıkarken zaten bu işin zor olacağını, birçok tarafı ikna etmemiz gerektiğini bilerek çıktık ama ilk olmanın zorluğunun da aslında finansmanla birlikte havacılık alanında ekstra bir zorluğu başarmanın gururunu da yaşadık bir anda. Kendine has birçok özelliği var bizim sektörümüzün. Ve ilk kez bankalara, finans ve derecelendirme kuruluşlarına sürdürülebilirlik açısından bu kadar detaylı olarak hem sektörü tanıtma hem kendimizi anlatma fırsatı yaratan bir proje bence bu. Dolayısıyla sadece çevresel faktörlerle sınırlı değil, sosyal açıdan da fark yaratabildiğimiz bir proje olduğunu gördük.
Peki sürdürülebilirlik bağlantılı finansman çalışmalarımızın devamı gelecek mi?
Elbette sürdürülebilir finans piyasasının geçmişi yaklaşık 10 yıl ama her yıl yaklaşık %60'lık bir hacimde çok hızlı büyüyor. Yeni finansmanlarımızı yaparken ticari koşulları değerlendirdiğimizde bir gözümüzde de sürdürülebilirlik hedeflerimize ilişkilendirebileceğimiz bir yapı ortaya çıkar mı diye bakıyoruz. İlerleyen yıllarda sürdürülebilir finansman hacmimizin konvansiyonel işlemlerden daha yüksek olduğunu hep birlikte göreceğiz.
Ben de bu soruya evet diyorum. Bu çalışmaların devamının gelmesi bir ihtiyaç, hatta zorunluluk haline gelecek. Hava yolları için operasyonel verimlilikler, karlılıklar bir yana finansmana erişebilirlik de aynı zamanda önem kazanacak ve bunun için yarışacağız. Tüm sektörlerde yeşil finansmanın, sürdürülebilir finansmanın önem kazandığı, işte toplam finansman havuzunun bu yönde genişlediği, diğer yönde de sürdürülebilirliğe önem vermeyen şirketlerin, projelerin finansman bulmakta zorlandığı, hatta bir noktada da finanse edemeyecekleri bir geleceğe doğru gittiğimizi görüyoruz.
Biz Pegasus olarak belki de hem sektörde bu konuda hazırlığını yapan ilk havayoluyuz. Bu kazanımları da arttırarak devam ettirmeyi planlıyoruz.
Teşekkür ederim. Şimdi biraz da sektörün geneline bakalım. Havacılık sektörünün 2050 net sıfır hedefi için önemli ihtiyaçları var. Sürdürülebilir havacılık yakıtı için ciddi bir yatırım ihtiyacı var. Teknolojik alanda hidrojenle çalışacak uçakların üretimi, otomasyon, tüm bu hizmetlerin havaalanlarında sunulabilmesi için çok ciddi bir altyapı yatırım ihtiyacı var. IATA'nın Haziran ayında yayınladığı 2050 net sıfır finans yol haritasına göre toplam maliyet 5 trilyon Amerikan doları mertebesinde. Bunlar nasıl rakamlar? Yani siz böyle bir finansman ihtiyacını duyunca ne düşünüyorsunuz?
Tabii 5 trilyon Amerikan doları öngörüsü gerçekten büyük bir rakam. Bu büyüklükte bir maliyeti karşılamak için sektörün ve küresel finans kuruluşlarının işbirliği ihtiyacı yanında bu büyüklükte bir maliyeti karşılamak için sektörün ve küresel finans kuruluşlarının işbirliği ihtiyacının yanında özel sektör yatırımlarının ve devlet politikalarının da kritik role sahip olduğunu düşünüyorum. Bu hedeflere ve yol açacağı maliyetlere bakınca benim ilk aklıma gelen bu hedeflerin şirketlerin, ülkelerin, hatta bölgelerin senkronizasyon olmaksızın çalışmaları ile başarılmasının zorluğu. Diğer yandan aslında enerji dönüşümünde dünya bunu kısmen başardı. Devlet destekleri ve ortak hedeflerle yeşil enerjide hem rüzgar hem güneş enerjisinde belli bir yere gelindi. Tabii pandemi etkilerinin havayolu karlılıkları üzerindeki etkisini tam olarak geçtiğini söyleyemeyeceğimiz bir dönemdeyiz. Hava yolları için politik ve ekonomik istikrarın önemini düşündüğümüzde biz dalgalanmaların çok sık ve sarsıcı olduğu bir dönemdeyiz. Bu hala devam ediyor. Ve bu hedeflere ulaşılabilmesi için destekten ve regülasyondan bağımsız olarak işletmelerin öncelikle karlılığını sürdürebilmesi gerekmekte. Şirketlerin finansal sağlığının sürdürülemediği bir noktada bu hedefler imkansıza dönüşecektir.
Dediklerini anlıyorum. Öncelikle ayakta kalmamız lazım ki ondan sonra gelecek için hazırlık yapabiliriz. Peki ekonomide temel bir kural var. Kaynakların etkin kullanımı. Sonuçta finansman da sınırlı bir kaynak ve ihtiyaçların toplamı muhtemelen bu kaynaktan daha fazladır. Dolayısıyla bazı ihtiyaçlar başka talep ve ihtiyaçların önüne geçecek. Bu önceliklendirmeyi önümüzdeki dönemde hangi eğilimler şekillendirebilir?
Önümüzdeki dönemde finansman piyasasında önceliklendirmede fayda maliyet dengesini şekillendirecek önceliklerin sürdürülebilirlik, dijital dönüşüm, altyapı ve eğitim olacağını düşünüyorum ben. Belki eğitimin burada ne işi var diye düşünebilirsiniz, onu biraz açmak istiyorum. Eğitim, beceri geliştirme ve yetkinlikler için yapılan yatırımlar gelecekteki iş gücüne dayalı ekonomilerde rekabet avantajı için daha önemli hale gelecek. Bu da finansmanın öncelikli alanlarından biri olabilir.
Ben Cansu'ya genel olarak katılmakla beraber biraz daha pesimist taraftayım.
Sönmez, sen zaten hemen hemen her cevapta Cansu'ya katılmakla beraber biraz daha pesimist tavrından asla ödün vermiyorsun.
Ya son dönemde ülkelerin korumacı politikalarında artış görüyoruz. Birbirlerine koydukları ticaret yasakları, belli ürün gamlarında uygulanan yasaklar, çatışmaların yarattığı ticareti engelleyici sınırlamalar var. Dolayısıyla kaynak kısıtı gerçeği bir yana, kısıtlı kaynakların selektif kullandırılması, empoze edilen ülke limitleri gibi gerçekler de var. Bunu biz de hayatımızda yaşıyoruz. Projeniz ne kadar iyi olursa olsun sırf ülkenizden, bölgenizden ötürü kaynağa daha pahalı erişebileceğiniz, hatta erişemeyeceğiniz durumlar olacak. Bu sebeplerden önceliklendirmeye jeopolitiği de makroekonomiyi de mutlaka eklememiz gerekecek.
Bu arada hakkını vereyim, ben kötümserliği sevmem ama çok ikna edici argümanlarım var. Aklımda bir konu daha var. Şimdi birçok yerde havacılık sektöründeki dönüşüm maliyetini havayolu işletmeleri mi ödeyecek, yolcular mı ödeyecek benzeri bir soruyla karşılaşıyorum. Ve bu beni biraz şaşırtıyor. Bu dönüşüm bir enerji dönüşümü ve kalkınmanın temeline dayan bir ihtiyaçla örtüşüyor. Bu kadar çok paydaşı kapsayan kapsamlı finansman ihtiyaçlarında faturayı kimin ödemesi beklenir?
Alman usulü yapalım.
<laughs>
<laughs> Bana kalırsa bu dönüşümün maliyeti yalnızca hava yollarıyla yolcular arasında paylaşılmamalı. Çünkü hava yolları sürdürülebilir teknolojilere geçiş, enerji verimliliğini artırma ve karbon emisyonları konusunda zaten önemli maliyetlere katlanıyor. Ama bu maliyetlerin paylaşılması konusunda düzenleyici politikalar, teşvikler ve özellikle altyapı yatırımları tarafında devlet desteğine ihtiyaç var. Dönüşümün maliyetini azaltmak konusunda ayrıca üreticiler, altyapı ve teknoloji şirketlerine de önemli görevler düşüyor. Yolcu olarak bakınca bir kısmımız sürdürülebilir uçuş seçenekleri için bir miktar ek maliyeti üstlenmeye gönüllü olabiliriz. Ama daha fazla yolcuyu bu konuda teşvik etmek için yine havayolu ve devletlerin işbirliği içinde çalışması gerekiyor. Neticede havayolları ödesin gibi bir yaklaşım olsa dahi dolaylı olarak bu maliyetler yolcuya da yansıyacak ve şirketlerin ödediği vergilere de yansıyacak. Dönüşüm sadece havayollarını ilgilendiren bir konudan ziyade dünyanın ana meselesi. Hepimizin bir yerde destek vereceği, hatta hiç haberi bile olmasa dolaylı olarak etkileneceği bir mesele.
Son dönemde beni en çok düşündüren konulardan biri de 2023 yılında gerçekleşen iki fosil yakıt şirket birleşmesi. İki birleşmede devralan şirketler Güney Amerika'da petrol rezervi işleten iki küçük şirketin payları için 113 milyar Amerikan doları ödedi. 113 milyar dolar daha önce bahsettiğimiz 5 trilyon doların %2'sinden biraz fazlasına denk geliyor. Diğer yandan tüm havayolu işletmelerinin 2023 yılı toplam kar öngörüsünün 10 katından fazla.
Yani şunu demek istiyorum. Aslında halihazırda dünyamızda finansman gücü ve kaynağı fazlasıyla var. Sadece bunları daha uzun vadeli bir bakış açısıyla daha dikkatli yönlendirmek, o trilyonluk ihtiyaçlara cevap vermek için yeterli olabilir. Ayrıca önümüzdeki 5-10 yıllık kritik süreçte bu alanda yapılacak yatırımların daha sonraki yıllara çarpan etkisiyle olumlu fayda sağlayacağını unutmamak lazım. Sizce küresel sermaye iklim krizinin ciddiyeti ve buna karşı bir şeyler yapma ihtiyacına yeterince ikna oldu mu?
Bence bu sorunun yanıtı oldukça karmaşık. Küresel sermayenin iklim krizinin ciddiyeti, buna karşı geçme ihtiyacına ne kadar ikna olduğu konusunda genel bir kanaat oluşturmak zor. Ama bahsettiğin gibi enerji sektöründeki büyük şirketlerin fosil yakıtlardan temiz enerjiye geçiş konusunda taahhütleri var, artıyor. Ama bu iş için ayrılan kaynağın miktarı ilerlemenin ne kadar, ne kadar yavaş olduğunu gösteriyor. Son yıllarda iklim krizinin ciddiyeti konusundaki farkındalığın belirgin bir şekilde arttığını görüyoruz. Ama yatırımcıların sürdürülebilirlik kriterlerine uygun projelere yatırım yapma konusunda daha da seçici hale geldiğini söyleyebiliriz. Bu eğilimlerin ne kadar hızlı, etkili bir şekilde benimsendiği de ayrı bir tartışma konusu. Kurumlara ve finansörlere bağlı kalmaksızın bütün dünyanın ortak hedefler doğrultusunda işbirliği içinde, senkronizasyon içinde çalışması gerekiyor. Ülkelerin belirleyeceği regülasyonlar, örneğin Paris Anlaşması gibi uluslararası anlaşmalar ortak bir çaba oluşturmak için önemli adımlar. Ama bu anlaşmaların uygulanması, hedeflere ulaşmak için önlemlerin alınması da çok önemli. Para kazanma hırsı, kâr odaklılık hala şirketlerin, yatırımcıların birinci önceliği. Şirket kararını çevre lehine verse bile yatırımcı bu kararı beğenmediyse bu da sürdürülebilir olmuyor. En başta söylediğim gibi kolektif bir karar olmalı, regülasyon olarak desteklenmeli, finansal olarak desteklenmeli ama bir yandan da ticaretin amacı olan para kazanma da devam etmeli. Bunları bir araya getirmeden bu dönüşümü sağlamak, hatta dönüşümün hızını arttırmak çok zor.
Peki bir de şöyle düşünelim. Havacılık sektörünün emisyon dönüşümünün maliyeti 5 trilyon dolar. Buna sürdürülebilirliğin maliyeti diyelim. İyi de hiçbir şey yapmamanın maliyeti ne? Buna hiç bakmıyoruz. Yani oluruna bırakalım ve bu yüzyılın sonuna kadar küresel ısınma 3-4-5 derecelerde ilerlesin. Deloitte, MSCI gibi kuruluşlar harekete geçmemenin ekonomik faturasını çok daha yüksek tahminlerle öngörüyorlar. Toplu göçler, deniz seviyesinin yükselmesi, tarım ve gıda sorunları, sağlık ve genel dönüşüm adaptasyonu gibi sorun ve ihtiyaçları düşününce herhalde ekonomik düzeni tamamen yitirmek gibi bir ihtimali düşünmemiz, dikkate almamız gerekiyor. Sizin bu konuda eklemek isteyeceğiniz bir şey olur mu?
İklim değişikliğinin etkileri konusunda hiçbir şey yapmamanın maliyeti sadece ekonomik değil, aynı zamanda sosyal ve çevresel açıdan da hayal ettiğimizden büyük olabilir. İklim değişikliği etkilerinin yayılması, artan sıcaklık, su kaynakları ve biyoçeşitliliğin azalması, gıda güvenliğinden sosyal ve ekonomik istikrarsızlığa, toplu göçlerden sağlık harcamalarına, altyapı sorunları gibi geleceğimizin tamamını alt üst edecek pek çok soruna yol açabilir.
Tüm bunların maliyetini öngörmek mümkün olsa da bu etkileri yaşamaya başladığımızda geri adım atmak imkansız hale gelebilir. Ben sürdürülemezliğin maliyetini ölçebileceğimizi düşünmüyorum. İklim değişikliğiyle mücadele konusunda sadece finansal maliyetler değil, aynı zamanda uzun vadeli sürdürülebilirlik, toplumsal refah ve ekosistem sağlığı gibi pek çok etkiyi de göz önünde bulundurmalıyız. Maliyetleri değerlendirirken takındığımız rasyonel yaklaşım artık gelecek nesillere daha sürdürülebilir bir dünya bırakma taahhüdünde bir kriter olarak içermeli.
Ya bu bence de maliyet analizi yapılarak karar verilecek bir durumun ötesinde. Bir yerde belli bir maliyet ile yaşamın devam etmesi varken kötü senaryoda diğer tarafta katastrofik bir sonuç çıkıyor. Kazananı yok. Dolayısıyla bu bir analizden ziyade bir zaruret olduğunu kabul edilmesi ve toplumun en başından sonuna, yönetenden yönetilene kabul görmesi gerekir diye düşünüyorum. Ama yönetenin de desteklemediği hiçbir oluşumun uzun vadeli olmadığını tarih de bize defalarca gösterdi. Umarım bu hatayı dünya olarak tekrar tekrarlamayız.
Değerli arkadaşlarım, bugün bize katıldığınız ve değerli görüşlerinizi paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Bu para konuları beni her zaman sıkmıştır ama bugünkü söyleşimizi karamsarlıkla kapatmayalım. Ve unutmayalım ki ülkemizde ekonomik kaynakların verimsiz kullanımı konusunda literatürü her yıl geliştiren futbol takımları bile her zaman yeni transferler için finansman kaynağı yaratabiliyorlar. Demek ki uzun vadeli planlama, hedef performans ve şeffaf raporlamayı benimseyen kurum ve sektörler için de ihtiyaç duyulan kaynak her zaman sağlanabilir. Bugün sevgili Cansu ve sevgili Sönmez'le birlikte Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarından 13. başlık olan iklim eyleminin finansal boyutunu konuştuk. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bir sonraki söyleşimizde yeni misafirlerimle kabin ve uçak içi ikram operasyonumuzun kalbine yolculuk edeceğiz ve Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarından 12. başlık olan sorumlu tüketim ve üretim faslını ele alacağız. İyi günler.